Evet, yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'da bir günde neler yiyorum? Full day of eating in Ramazan. Ne kadar kalori, işte ne kadar protein, ne kadar karbonhidrat, hangi öğünü neden o saatte yiyorum falan, bunlardan bahsedeceğim. Zaten ilk videoda birazcık bahsetmiştim fakat bu da uygulamalı gösterim. Öyle anlayabilirsiniz. Şimdi. Oğlum bu sıcakmış lan.
Oy.
<laughs> Yeni yapılmış. Bizi bozar mı kardeşim? Birazcık bozar. Ama sıkıntı yok.
Yandı mı elin?
Yani bir çıtır. Ama bu eller çok yandı kardeşim.
Abi hemen buz koyarsan belki şey yap.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Önce pirincimizi şöyle bir koyalım. Bu öğünümüz iftar ve aynı zamanda pre-workout meal. Bunun yeni yapıldığını unutmuşum. Şuradan bir adet kase çıkartalım. Buna ne koyacağız? Ananas.
Anana salak. Adnan abim sever.
Her gün 100 gram ananasımız var. Ekstradan 100 gram da farklı meyve de var. Gelsene. Şöyle yumurtaya zoomlayalım. Sarılar şu anda hala sıvı kıvamda. Katılaşmadı. Bunu ben kontrol ediyorum pişene kadar. Önce yüksek ateşte yumurtaları üzerine kırıyorum. Hemen beyazlaşıyor yani, o kıvama gelecek kadar tavayı kızdırabilirsiniz. Sonra birazcık piştikten sonra birazcık kısa alıp kapağını kapatıyorum. Sonra bu şekilde kontrol ediyorum bak. Bak şurası mesela hala tam pişmemiş, görüyor musun? Bak. Dans ediyor.
Dans etmem gerekiyor.
O dans etme bittiği zaman sarılar katılaşmamış oluyor. Hemen alıyorum. Bak. O dans etmenin bitmesine yaklaşık 25 saniye var. Bir çıtır form kontrol. Salonun kapanmasına 15 dakikamız var. Neyse ki salonun anahtarı bizde olduğu için bizlik sıkıntı yok.
Sefer şey diyor mu abi? Son setler falan.
Birazdan diyecek, çekersin. 10 dakika sonra söyler. Evet arkadaşlar, son 5 dakikanız diye anons geçecekler burada şimdi biraz.
2 hours later.
Evet, dükkanı kapıyoruz, son 10 dakika. Yarın bacak basacağım. Normalde bugündü bacak ama bacak videoları izlenmediği için bugün bacak yapmadım. Böyle de dürüstüm. Benim bacak videom izlenmez asıl. Bacağım iyi olsa izlenir kardeşim. Bacağım iyi değil ki.
Sevda falında
Korkutuyor
Yok lan.
ümit çiçeklerim soldu.
Oo Emre Bey, tavuğunuzu mu yapıyorsunuz?
Tavuğumu yapıyorum. Evet. Antrenmandan.
Seni dolandırıcı ya.
Evet.
Seni dolandırıcı var ya.
Evet. Hadi arkadaşlar antrenmandan ve geldik ama gelmeden önce çok kritik bir hamle. Hemen cosplay.
Alo karıcığım. Tavuğumu yapar mısın? Senacığım sağ olsun. Tavuğu atmış, yapmış. İşte son böyle 30 saniyesinde ben yakaladım.
Emre'cim de.
Bitirişi ben yaptım. Ocağı ben kapattım, yani ben yapmış oldum.
Ne?
Yorumlara bekliyoruz. Sena mı yaptı tavuğu, Emre mi? Sonuçta noktayı koymak önemli olan değil miydi? Mesela CS'de adamı, mesela ben 99 vuruyorum adamı.
O kadar kaşınıyorsun ki şu an.
Bak.
Yarın o zaman
Bak ben birine 99 vuruyorum, ölmüyor.
tavuk pilavını ve salatanı.
Gidiyor Mirza bir vuruyor. Adamı öldürmüş oluyor. Anladın mı? 99 vurunca ölmüyor çünkü.
Tamam. Sen bilirsin.
Bir vurunca ölüyor.
Öyle mi Emre Baş?
Gelebilir, gelebilir. Bunların hepsi bir şakaydı.
Tavuğun da
Bunların hepsi bir şakaydı. Karımın ellerine sağlık.
ve pilavında sana.
Ama yine de yorumlara. Evet, şimdi burada 83 gram pirinç, 250 gram pişmiş halde tavuk. Pirincin çiğ halini söyledim. Bir de şurada 10 gram kadar komli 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 koyuyoruz. Şöyle birazcık salata. Göz kararı. Göz kararı salata.
Aynen. Kesin göz kararı. Emre'ye kota koyuyorum. Diyorum ki bugün bu kadar <laughs> salata yiyebilirsin.
Evet, göz kararı salatamızı da koyduk.
Baksana. Ya baksana mesela. Bunu hemen bitiriyor. Yazık günah bana.
Şimdi bir dakika. Beni çek. Açım, tamam mı?
Ya afiyet olsun. <laughs>
Aç olduğum için de mecbur. Ne yiyeyim? Salata yiyeceğim. Anladın mı? Kalorisiz. Peki Americano mu?
Evet.
Bana niye yulaf sütlü menemen?
Burada yoktu öyle bir şey.
Ay,
Öyle mi istemiştin? <laughs>
niye?